Hop, tekrardan merhaba. Ee, şeyi e, açıklamaya vermemişim ve Yusuf söyledi bana arkadaşlar. Ee, sesimin az geldiğini söyledi. Yani tekrardan çekeceğiz. <laughs> Hepsi burada zaten. E, bu arada karakterimi değiştirdim. Bunlar. O zaman direkt ben kırmakla başlıyoruz. Yerlerini inşallah unutmam diyerek başlayalım. Evet. İlk başta şey koyuyoruz. Always activate. Delay in ticks. Ee, şeyleri de tabii videonun sonunda öbür videoları da göstereceğim. Ee, nereden aldım falan filan. Onları göstereceğim. Kanalının adını büyük ihtimal bırakmam. Şeyine bir tek açıklamasını gösteririm. Hadi ve başlayalım. Repeat, always activate ve bu sıfır olmalı <laughs> zaten. Neden anlatmaya çalışıyorum ki? Buna giriyoruz. Bekleyeceğim kopyalama şey olmayanlar için. Ama da tabii azdı. Bu. Ayarlar bunlar. Her zaman etkin chain. Bunlar da böyle. E, e, hemen gösteriyoruz bunu da. Böyle. Ayarlar aynı. Buna geldik mi işler değişiyor işte. Bununla bunu alacağım. Bekleyin. Bakın burada needs redstone ve böyle olacak. Ondan sonra e, yenileyici değil, bunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu içinde de bunu yazıyoruz. Sonra tekrardan devam ediyoruz. Bu yukarı doğru da alabilir ama bu şey olmayacağı için böyle. Çok tercih edilmez. Böyle. Ondan sonra bu geliyor. <laughs> Böyle. Sesim oldukça kısık olmamasına çalışacağım. Saat de on iki falan. <laughs> Çok kısık sesle oynamıyorum kesin. Ondan sonra geliyoruz. Tabii öbür kısım. bir, iki, üç. Bunları koyuyoruz. Chain chain. Repeat. Always activate. Bir tek bu arkadaşlar e, redstone'suz olabilir.
Böyle de gözükebiliyor. Ondan önce şunu unutmuşum yine ya. Hep burada aklıma geliyor. Bunu ilk başta yap- yapmanız gerekiyor. Of. O e, e, yok lan, neydi? Unuttum. Ha, bir de şu da var. Onu iyi ki unutmadım. Tickingarea add kırk yıl. kırk yıl. Ee, ondan sonra full bunlardan. Sonra da kills bir diye hatırlıyorum. bir kills de olabilir. Bunu yazacaksınız. Ben yazmayacağım olduğu için zaten. Hatta bir dakika. List yapalım. Ne varmış? Kills bir. Kills bir. Evet. Tamam. Ondan sonra e, unutuyorum bu arada. Scoreboard yapıyoruz. Objectives. E, ben listeleyeceğim size hemen. Q, Q olacak. Dummy yapacağınız Q ve dummy. Kills olacak. Dummy olacak yine. Kills, dummy. Dummy hepsinin sonunda olmalı. Neden bilmiyorum. Kills var, Q var, Deaths var, G, C ve Alive var. Onları girdikten sonra hemen şey göstereyim. Bunda dur. Bu bu bu. Ondan sonra gelelim öbür bloklara. İşlemin ana kısmına gelelim. Birinci bu. Title Rough. Hatta bir dakikaya. İki dakika durduracağım. BlueStacks'ten öbür şey, hesabımla gireceğim. Olmadı. <laughs> Böyle bir girişte geleceğimi bekliyor muydunuz? Hiç bilmiyorum ama olmadı. Çünkü bu beyinsiz şey benim internetim de değilmiş gibi davranıyor. Bir de saat bir buçuk olmuş. <laughs> Onu fark ettim. Bunu giriyoruz. Bir tık zor.
Ah, yani. <laughs> Girmişsinizdir herhalde. Ee, sonra bu. Hop. Yani alta geldi de oymuş. Tamam. Burada elli yapın. Ve bunu girin. Always activate. Bu da öyle elli yapalım. bin yapmanız gerekiyor. Zaten ne bekledik ki? E, açıklamaya koyacağım cidden. Koymazsam neyse. Ee, böyle hızlı geçiyorum artık. Hızlıca açıklamalara yer kalsın diye. Yusuf herhalde bildirim gitmez geçelim. <laughs> Onu çok şey yapıyorum ya. Bekliyorum. Evet. Scoreboard players add eta değil sıfır. Buna geliyoruz. Ee, always activate. Ondan sonra scoreboard players add eta kills sıfır. Komut bloğuyla olmalı bu arada. Mecburen. Yoksa olmaz. Tamam, çıkmamış hiç. O zaman artık açıklamaları geçelim. O videoya geçeceğim tabii. Hadi geçelim. Ne bekliyoruz? Şunları bir daha düzenleyeyim de sonra düzenlemek uzun sürüyor. <laughs> Kesinlikle ama kesinlikle uzun sürüyor. O zaman geçelim. Yok lan bu. Okey. Ee, yaptım. Yaptım evet. Şimdi e, yapacağız ama arkadaşlar bayağı yanda şeyler var. Ben onları tabii bilgisayara edit programı yükleyeceğim. Yarına yüklerim. Tabii e, ha, Eylül ayına mı girdik ya? Ha, evet. Oh. Ah be. Okul açılıyor ya. Oh. <laughs> Neyse devam edelim. Ee, bu. Hı, tamam. Geldik. Buradan siz bunları da ekleyebilirsiniz. Objectives add H dummy. Tabi açıklamaya da vereceğim. Direktman şey yapabilirsiniz. Bu. Tabi istiyorsanız bunlar Q ve G, bu ikisi önemli olan.
Böyle yazdığıma bakmayın. Tabii sansürleyeceğim bu arada oraya. <laughs> Ay. Ee, sonra title raw var. Ama tabii bak burayı alıyoruz. Şu S L'e kadar şuraya S diyorum ben buna. Buraya kadar yapıyoruz. Ondan sonra buradan başlıyoruz tekrardan. Bunu alıyoruz. Sonra yapıştırıyoruz şeye. İlk bunu buradaki aldığımızı, sonra bunu, ondan sonra oluyor zaten. Time command ben yapamadım. Olmadı. Denedim. O yüzden yok. Buna girmeyebilirsiniz. Ben hemen bırakacağım iki dakika. Tamam. O zaman geçelim. Bunlar scoreboard player set eta C bir. Scoreboard player set Q G sıfır. Scoreboard players operation Q G artı eşittir eta G. Böyle. Tabii buradan şey parayı ekleme falan. Adın, player'ın adı, sonra şeye ne kadar olacağı. Tabii ben ona bakmıyorum. Hemen şeye geçelim. Öbürüne. Ee, ikincisine hoş geldiniz diyelim. Tabii CapCut'ta bunu birleştireceğim ama kaydı durdura bastım. Şöyle yaralasalar aslında. Kaydı şey olarak. Ama kaydır durdur deyip bunu durdur. Ne? Em, <laughs> neyse. Aa, okey. Komutlar. Scoreboard, objectives, add, kills, dummy. Scoreboard, objectives, add, alive dummy. Ama bunlar chatten olanlar, yani sohbetten. Scoreboard, objectives, add, deaths, dummy. Ticking area, add circle. Ee, anladınız siz. Ay şunu. <laughs> Bir kills yapacağınız. Yanlış yapmışım. Kills bir demiştim. <laughs> Geçelim o zaman öbürkülere. Repeat. Undaki ne, ne? Always activate.
Söylemeye yoruldum bu arada. Siz buradan bakın. Tabii şeyden, benim şeyden bakmazsanız. Az kaldı herhalde. <laughs> Altta adamın adı gözüküyor. <laughs> Dur dur dur. En azından orayı sansürlemişimdir ya. <laughs> Ana önemli olan kısım bura. Evet, bura bura. Evet, hmm, bura. Ee, aynen aynen. Aynen aynen. Buraya yapıyoruz. Ana önemli kısım ora. Ora. Bunlar çalıştıranlar. Bunlar da ee, orayı <laughs> sansürlerim inşallah. Ee, böyle. Ne yapacağız? Başka. Ben editlemeyle uğraşacağım gecenin birkaçında. Siz de oh, rahatça izleyin ya. Boş verin beni. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, neden ne zamandır beri yokum hemen onu açıklayayım. Çünkü yokum. İstemiyorum. Minecraft'ta tek başıma bazen R T X Survivor Yusuf'la giriyorum da onu şeye bırakacağım. Yarın yayınlayacağım Yusuf ya rahatsız olmasın diye. Gecenin birkaçında bildirim almasın diye. Kalanı kanal ne, ne? Neyse kanalını oraya bırakacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ne diyelim artık? Bay bay.